Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bahçeden üzüm topladık. Üzümlerde herhangi bir zirai ilaç yoktur. Şu an ilaçsız, hormonsuz üzüm. Ben bunlarla bekmez yapacağım. Bekmez yapımının aşamasını sizlerle paylaşmak istedim. Bayağı bir zahmetli iş. Şu an aşama aşama, şu an temizleme aşamasında leğenden leğene aktaracağım. Ondan sonra kazana koyacağım, kaynayacak. Üzümlerimizi haşladık. Şu an posasından ayıracağım. Temiz bir çuval kullanıyorum ben. Hepsi suyuna çıkmış oluyor. Ondan sonra elimle ezmeye çalışacağım. Ezdikten sonra şirasını koyacağım tekrardan kaynamaya. Kaynama esnası bayağı uzun sürecek. Aşama aşama size göstereceğim onu. Şu an suyunu döküyorum. Suyunun rengine bakar mısınız? Evet. Üzümleri elimle ezdim. Suyunu aldım. Suyunun rengine bakar mısınız? O kadar mı güzel kokuyor. Döküyorum kazana. Kaynama esnası uzun sürecek. Şiranın tam kalınlaşması lazım. Kalınlaştıktan sonra onu da sizlerle paylaşacağım. Aşama aşama sizlerle paylaştım pekmezin yapımını. Ben on beş litre üzüm şirası kullandım. Şu an pekmez sıcak, akışkan gözüküyor. Kaynaya kaynaya bu hale geldi. Uzun saatler sürdü. Siz evde eğer yapacaksanız büyük tencere tercih edin. Ve e, hangisinden yapmak istediğiniz, mesela diyelim armut ve üzüm e, veya e, başka bir meyveden yapmak istediğinizde elmadan da oluyor. E, tencerenizi büyük, içine koyacağınız meyvenin şırası az olsun. iki litre ve üç litre olsun. Onun dışına fazla çıkmayın çünkü kaynadıkça e, kabarıyor, kabardıkça taşmaya neden oluyor. Bunun için de ben dışarıda tercih ettim. Ateşte pişirdim. Büyük tencerede.
Şu an yapım aşamasına kadar sizlerle paylaştım. Şu an bu hale geldi. Kalın. Ben tabağa koydum. Baktım kalınlaşmış. Şimdi onu da sizlerle paylaşacağım. Sizlerle göstereceğim dostlarım. Ee, bahçede kaynattığım için e, ben süzdüm tekrardan pekmezi. Bakın rengine. Şu an çok sıcak. Eğer dışarıda yaptıysanız süzmeniz lazım sıcakken. Çünkü içinde herhangi toz olur. Rüzgar malum sürekli esiyor. Estiği için de içine bir şeyler girmiş olabilir. Gözle gözükmeyen. Şu anki hali bu. Tekrardan size göstermek istiyorum. Tadı çok güzel. Hazır pekmezlerle hiç alakası yok. Tekrardan süzüyorum.
Size son halini göstermek istedim. Son hali böyle. Bakın rengi ne kadar berrak, ne kadar güzel. Sıvı değil. Kapta da göstereyim. Bak. Bakın bu hale geldi. Soğudukça pekmezimiz olmuş demektir. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese şifa olsun. Sizin yerinize ben bakıyorum tadına. Tadı çok güzel. Hazır aldığımız pekmezle hiç alakası yok. Afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi beklerim.